Tabii ki her zaman iki tane yük olmayabilir. Birden fazla yük, 2, 3, 4 kaç tane yük olursa olsun. Bunların ortak potansiyeli olarak hepsinin sahip olduğu bir enerji olarak ifade edebiliriz. Yani ortak potansiyel enerji ifadesini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada nasıl ifade edeceğiz bunu? Q1, Q2 kendi arasında bir enerji oluşturacak. Daha sonra Q1, Q3 kendi arasında bir enerji oluşturacak. Ve daha sonra Q2, Q3 kendi arasında bir enerji oluşturacak. Bu enerjilerin hepsini topladığımızda işte ortak potansiyel enerjiyi elde ettiğimizi unutmayalım arkadaşlar. Bunların yönleri önemli değil çünkü biz ortak potansiyel enerjinin skaler olduğunu söylemiştik zaten arkadaşlar. Yani elektriksel kuvvet ve elektriksel alandaki gibi vektörel toplama yapmayacağız. Normal hepsinin ikili birbirleri arasında oluşturduğu enerjileri toplayacağız arkadaşlar.